Tanıyorum. Hani o aşk? Hani karısına düşkün olan doktor, evine bağlı, sadık, ay çıldırıyor herkes böyle. Hocam çok keyiflisiniz. Daha kapıdan çıktı bacadan. Dedi ki ne zaman görüşeceğiz? Ya insanın içinde mi var bu? Ruhumuzda mı bir bozukluk var bizim? Bu nasıl bir şey bu?
Bazılarının mayasında bu bozukluk var.
Bence kesin var.
Kesinlikle. <coughs> O yüzden kim bir şeyi ne kadar çok dile getiriyorsa mutlaka onunla ilgili bir arızası ya da yarası olabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Eşim sayesinde uçan kaçan sevgi gösterilerini ayakları yere basar mesela halde getirdim. Çünkü o icraatta derinden çok ciddi. Mesela bugün dedim ya, nasıl giyineceğim, işte bu askılığı nasıl takacağım, değil mi?
Hocam ben şunu anladım, olayı anlamadınız. Net cevap istiyorum sizden. Şimdi Ayşin hocam damgayı vuracak bakın. Neden biliyor musun? Sorduğum soru şu. Erkekler neden aldatmaya meyilli oluyor? Şimdi bu örnek nedir sizce?
Çünkü heyecan ve monotonluk başlayınca heyecan bitiyor.
Yani şöyle tutalım hocam. Ya neden ama neden?
Heyecan
Çok mutlusun, eşinde çocukların var. Hop eşi gittiği anda ne yapıyorsun? Görüşelim mi? Ama karşı tarafla daha bir flörtleşme yok. Zaten evlisin. Hani adamın gözü niye dışarıda? Kocamın gözü dışarıda. Doğru. Dışarıda olanlar var. Örnekleri veriyoruz yani.
O zaten fırsatını bulunca dışarıda.
Bence aldatmaya meyilli adam
meyilli.
Meyilli.
bu bir sevgi değil. Karşı tarafa ekstra eşini aldatarak cinsellik yaşamak istiyor.
Evet.
Bu aşk değil.
Aynen.
Aşkı evde. Gelecek karısı,
Hmm.
Doğru.
çocukların annesi, çok iyi bir aile babası. Bütün çevremdeki ünlü ünsüz isimlerin hepsinde bu var. Buna inanın.
Her çiçeğe konmak istiyor o zaman fazla şey.
Eşini çantada keklik kuş kafese girdi. O garantide gidip gelene kadar ben bir skor yapayım. Bir kadınla, iki kadınla, üç kadınla cinsel dürtüleriyle heyecan, macera arıyor.
Evlenme o zaman.
Tabii ki eğer aldatacaksan evlenme.
Evlenme, git her gün biriyle beraber ol.
Ya bu karaktersizlik ya.
Cinselliğini de yaşa. Bana da öyle geliyor.
Evdekini sen tamam yolladın. Orada bir dinlen ya. Ne olacak sanki? Özle biraz özle yani.
Ha dinlen ya da bağlı kal ya da.
Ha bağlı kal ne olacak?
Eşin hastalandı diyelim, hastanede yatıyor.
Tabii.
Hastanede yatıyor.
Ha
Dur bakayım kimle bu gece fingir diyebilirim.
ha. Orada sevgi yok ki zaten.
Böyle bir şey var mı?
Orada yani
Tabii.
Ama dünyanın ve şeyin göz bebeği bu insan.
başka bir şey var yani. Çünkü orada onu kontrol edip onu çeviren, işlerini yapan biri var. Bu tarafta da ben hadi gönlüme eğileyim. Bu nedir yani?
O zaman kadınlar yapınca hata olmayacak. Kadın da yapacak. Bunu ispatladığında kadın aman yuvam bozulmasın. Maddi durumumuz da iyi. Kocam da yakışıklı. Para da var. Ben de sineye çekeyim. Hayır, çatır çatır sen de aldat.
Olmaz.
Git boşan, çatır çatır aldat.
Kesinlikle.
Ama ne oluyor? Adam saplantı haline getiriyor. Sonra geliyor işte bıçaklıyor, öldürüyor. Görmüyor muyuz haberlerde?
Tabii ki, tabii ki.
Boşansa da hırsını alamıyor.
Yani orada kadın aldatıldığını anladığında intikam almayarak, onun seviyesine düşmeyerek Usulen ve medenice adamı terk ederek kendi rotasını ve yolunu çizmesi gerekiyor değil mi? Eğer kadın da aldatırsa intikam hırsıyla, o zaman erkekten intikamını almış olsa bile kendi seviyesini düşürüyor. Aldatan zaten eşini aldatamaz. Kendini aldatıyordur. Senin meşhur bir lafın var ya, yani aldatan
Can,
Ah, çok teşekkürler.
kendi, sağ olun var olun, o
çayımı ben demledim.
Ay çok.
10 numara 5 yıldız.
Oh, kimseye ihtiyacım yok, şükürler olsun.
Bak az önce böyle sesin ne denir, öksürüğün artması bundanmış.
Yoksa hocam öbür dünyaya yollarken çevirdim sizi.
<laughs> Evet, aynen.
<laughs>
Evet. <laughs> Bütün seyircilerimize gelsin,
Ya
Evet, seviyorum sizleri.
sizin şerefinize gelsin inşallah.
bana göre aldatmanın affı yok. Yani her kim aldatırsa aldatsın. Aldatan insanın zaten kendine saygısı yoktur. Kendisine saygısı olmayan da karşısındakine saygı duyamaz. Her şey kendimizde biter.
Aldattığını hissediyorsa ve karısını çok seviyorsa, çocuklarının annesi ise hala karıcım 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 deyip bunu sineye çeken sahtekar evlilikler değil mi?
Sahtekar.
Yine böyle çevremde ünlü bir arkadaşlarım var.
Sahtekarlık. Başka bir şey değil yani.
Bana bak, ben bugün herkesi deşifre ediyorum.
Sahtekarlık.
Herkesi çatır çatır.
Çünkü aldattığını bile bile eğer sen o eşini hala hiç sineye çekiyorsan emin ol senin ondan bir çıkar ilişkin vardır. Yani çünkü hala aldattığını biliyorsun. Kocam beni aldatıyor. Ben bunu biliyorum. Ve ben burada aman boş ver dönüp dolaşacağı yer benim yanım nasıl olsa deyip sineye çekiyorsan ben de sahtekarım. Sevgi yok ki orada. Sevgi yok ki.
Bence de sevgi yok. Böyle ilişkiler de bence patlayacak çok yakın.
Başka bir şey çıkardır yani.